Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. dokuzuncu sınıf videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Vural Hocam, bu videoda neler göreceğiz?
Artık kümeler konusunun sonuna geliyoruz. Sıralı ikili kavramını, hemen ardından da sıralı ikililerden oluşan kartezyen çarpım kavramını öğreneceğiz. Kartezyen çarpım için sıralı ikililere ihtiyacımız vardır. Sıralı ikililer x virgül y şeklinde gösterilir. Ancak buradaki x birinci kümeden, y ikinci kümeden alınıyor kartezyen çarpımda. Yani iki farklı kümeye ait elemanları sıralıyoruz biz burada. Bunu neden söylüyorum? Hani reel sayı aralıkları vardır ya, dört altı aralığı. Bunun da karıştırmayın diye. Buradaki ifade tamamıyla farklı bir gösterimdir. Yine oval, sadece oval parantezlerle gösteriyoruz. Birinci bileşen ve ikinci bileşenden oluşuyor. Birinci bileşenle ikinci bileşen yer değiştiremez. Yani x virgül y diye yazılabilir ama gidip de bunu y virgül x diye yazamazsınız. İki tane sıralı ikili birbirine eşitse birinci bileşenler ve ikinci bileşenler birbirlerine nedir?
Eşittir.
Eşittir. Şimdi soruları şu şekilde gelir. İki tane sıralı ikili vermiş hocamız ve eşitliğini sağlayan A ve B değerlerini bulunuz demiş. üç A eksi altı birinci bileşen değil midir burada? Peki karşı taraftaki birinci bileşen nedir Nagihan?
Eksi yirmi bir.
O zaman bu eksi yirmi bir eşit olacak. üç A eşittir eksi on beş, A eşittir eksi beş.
beş.
İkinci bileşenimiz iki B artı yedi.
iki B artı yedi, o da üçe eşit.
Güzel. iki B eşittir eksi dört. B eşittir eksi iki.
Eksi iki.
Burada bazen virgülden dolayı yirmi bir virgül üç sanki ondalıklı bir sayıymış gibi düşünebiliyor öğrencilerimiz. Aman ha, virgül sıralı ikilileri birbirinden ayırmak için kullanılır. Burada da iki tane sıralı ikilimiz var. X eksi y on yediye doğru.
X eksi y on yediye eşit. Hiç güvenmiyorsunuz bana hocam. on eşittir.
Hayır, ben bir an ona eşitleyecektim.
<laughs> on eşittir iki x artı y.
O zaman iki x artı y'yi sola yazayım ve ona eşitleyeyim. Aynı şey değil mi?
Taraf tarafa toplarsak y'ler gidecek.
üç x eşittir yirmi yediden x dokuz çıkar.
dokuz.
X dokuz ise on sekiz, y de eksi sekiz çıkar. Doğru mu?
Hı hı.
Toplamlarını soruyor bize. Toplamları birdir diyebiliriz. Sıralı ikililerle ilgili bilmeniz gereken bu. Şimdi geliyoruz kartezyen çarpım konusuna. Kartezyen çarpımı ifadeler aslında şöyle tanımlayabiliriz. A kartezyen çarpım B. X virgül Y sıralı ikililerinden oluşacak. Öyle ki X elemanıdır A ve Y elemanıdır B.
Y elemanıdır B.
Yani birinci bileşeni birinci kümeden, ikinci bileşeni ikinci kümeden. Oluşan tüm sıralı ikilileri yazacaksınız. Şöyle yazılır. İlk önce bir küme parantezi. Birden başlıyoruz. bire
A.
bire B.
Birler bitti mi şimdi?
Hı hı.
ikiye geçiyoruz.
ikiye A, ikiye B.
Bakın hem küme kurallarından dolayı virgülleri yazıyorum hem de sıravi ikililerin arasına virgülleri yazıyorum.
üç A, üç B.
üç B. Venn şemasıyla bitti bu arada. Venn şemasıyla gösterecek olursak şöyle olur arkadaşlar. Bu A olsun, bu B olsun. A, B diyelim. Eşlemeler yapacağız. Nasıl? A kümesinin elemanları bir, iki, üç. B kümesinin elemanları A ve B mi?
Hı hı.
bir A, bir B, iki A, iki B, üç A, üç B. altı tane çizgiyi çizdik burada. Dikkat edin. A kartezyen B'de bire A, bire B diye yerleşti ama B kartezyen A'da nasıl olur? Nagihan.
İlk elemanı B'den alacağım. Yani A ile başlarsam A bir, A iki, A üç.
A bir, A iki, A üç,
A üç, A'lar bitti. B ile başlayanlar B bir, B iki, B üç.
B iki, B üç. Tamamlandı mı?
Tamamlandı.
Başka yok. Peki A çarpı A bir küme kendi içerisinde bir kartezyen çarpım tanımlayabilir.
İkisinde de altı eleman var.
Şimdi bir, iki, üçten bir, iki, üçe gideceksiniz.
bir,
bire bir.
bir, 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 iki, bir, üç, iki, bir, ikiye iki, ikiye üç, üçe bir, <laughs> üçe iki, üçe üç.
Bütün sıralı ikilileri yazmak zorundasınız. Bir tanesini bile atlarsanız kusurlu olur ve kartezyen çarpım sayılmaz. Belki ileride görürsünüz üniversitenizde bağıntı denilen bir konu vardır. Ona dahil olur. Şimdi
Aa, bağıntı artık yok mu?
yok, liselerin müfredatında yok.
Hmm.
Nagihan, bir şeyi fark ettin mi? A çarpı B eşit değildir B çarpı A. Yani bire A, A'ya bir. Fakat ne demiştik?
Evet, sıralı ikili olduğu için yer değiştirdiğimde farklı oluyor eleman.
Sıralı ikililer yer değiştiremiyorlardı. Dolayısıyla farklı tanımlılar. Bu bir. Ama her ikisinin de eleman sayısı aynı.
Eleman sayıları eşit.
Yani şunu söyleyebilirsiniz. S A çarpı B eşittir S B çarpı A. Kaç eleman sayıları bunların?
altı.
altı. Nasıl elde ediliyor biliyor musun?
Eleman sayılarının çarpımıyla.
S A çarpı S B şeklinde. Kartezyen çarpım değil de eleman olarak üç eleman bunda, iki eleman bunda çarp altı.
altı.
Hatta S A kartezyen çarpı A. Bu mantığa göre S A çarpı S A'dır. Öyle değil mi? S A kaç?
üç çarpı üç.
üç. üç çarpı üç dokuz mu olur?
Ve dokuz elemanı var gerçekten de.
beş, altı, yedi, sekiz. Gerçekten de dokuz. O zaman iki tane kuralı unutmuyoruz. bir. A kartezyen B, B kartezyen A'ya eşit değil, yani değişme özelliği yok. iki. Eleman sayısını bulmak için kümelerin elemanlarının sayısını çarpmamız gerekiyor.
Şimdi A ve B E kümesinin alt kümesi S A çarpı B dört x eksi altı, S B çarpı A x artı üç. S A kaç farklı değer alabilir? Bir kere S A çarpı B S B çarpı A'ya eşit olmaz mı?
Eleman sayıları eşit.
O zaman dört x eksi altı, üzgünüm.
Eşittir x artı üç. üç x dokuz, x eşittir üç.
X eşittir üç olursa bu altı, bu da altı ele, pardon, altı elemanlı mı?
altı, altı.
O zaman S A çarpı B altı. S A çarpı, şimdi ikinci aşamaya geçiyorum. S A çarpı B eşittir S A çarpı S B değil miydi?
Hı hı.
O zaman bire altı olabilir, üç olabilir,
iki, üç. üçe iki olabilir.
üçe iki olabilir, altıya bir olabilir. Herhangi bir sıkıntı var mı diye kontrol etmek istiyorum. Bir kere burası altı, bire altı. Yok, zaten x'e bağlı değişkenler bunlar. O zaman A kümesi dört farklı değer alabilir.
dört. Kümesi verilsin. A kartezyen A kümesinin elemanlarının kaçında birinci bileşen ve ikinci bileşen farklıdır?
Bir kere A kartezyen A kaç elemandan oluşacak? Bana onu söyler misin?
Bu kaç? üç, altı, sekiz mi?
Hı hı.
sekiz kere sekiz altmış dört.
O zaman altmış dört tane sıralı ikiliyi buraya yazamam ben. Ama şöyle bir mantık düşünmeliyim. Hatta şöyle bir küme çizeyim kime ne? Şöyle bir A var, B var, C var. Burada da A var, B var, C var, D var değil mi? Böyle gidecek kümeler.
Hı hı. İkisinin farklı olduğu diyor. Aynı olduğu kendisiyle çarpımı. Yani buradan A'yı aldıysam A'yı almayacağım diğerinde.
Doğru. Ama ben şöyle Venn şeması üzerinden mantığını kafama yatırmak istiyorum. Mesela burada A ile A'yı birleştirdiğimde A virgül A sıralı ikilisini elde ediyordum. A ile B'yi birleştirdiğimde A virgül B'yi, öyle değil mi? Bu mantıkla gidersem şimdi iki bileşen aynı olmayacak. Burada A'yı karşı tarafta kaç yere gönderebilirim?
yedi.
O zaman birinci terimi A olan yedi tane sıralı ikili olacak. Neden? A'yı A'ya gönderemem ama diğer yedi tane harfe gönderebilirim. A, B, A, C, A, D şeklinde düşünürsem yedi tane eleman var. Artı, peki B'yi gönderebileceğim?
Aynı şekilde yedi. B dışında kalanlar yedi tane.
Çok doğru. B'yi de kendisi dışındakilere gönderirsem yedi. O zaman her harf için sonuç yedi olmayacak mı?
Hı hı.
Burada kaç tane harf var?
sekiz, elli altı.
sekiz tane yedi, elli altı olacaktır sonuç.
Eleman sayıları farklı A ve B kümeleri için S A kartezyen B kırk iki olduğuna göre A birleşim B kümesinin alabileceği en büyük ve en küçük değer kaçtır?
Şimdi Bu değil midir?
Hı hı.
Ve bu da kırk iki miymiş?
Evet.
En büyük diyorum A birleşim B kümesi, eleman sayıları farklıymış bu arada. En çok kaç olabilir? Gerçi aynı da olamaz. Hangi iki sayının çarpımı kırk ikidir? Kendi aynı sayı olmaz.
Aynı olanlar olmaz.
Peki hmm, en çok mu diyor? Ben buna kırk iki elemanlı, buna bir elemanlı derim.
Bir eleman.
Sıkıntı olur mu? Ve bu kümeleri birbirinden ayrık tutarım. Yani kırk iki eleman burada, bir eleman burada.
Hı hı.
A birleşim B kaç elemanlı olur?
kırk.
kırk üç. Birbirinden ayrık tutarsam sorun var mı?
Yok.
Şimdi geliyoruz en az. En az mı? Burası yedi derim. Burası altı derim.
Birbirine en yakınları mı almaya çalışacağız?
Tabii çarpımlarının kırk iki olduğunu biliyorum. Toplamları az olsun. Ve gelirim üstüne üstün birini diğerinin alt kümesi yaparım. Burası altı elemanlı, burası yedi elemanlı. Olmaz mı?
Olur.
Bu büyük olan küme yedi elemanlı, küçük olan küme altı elemanlı. O zaman bu bunu kapsıyor. Dolayısıyla A birleşim B yedi.
Birleşimi yedi.
O zaman en büyük kırk üç, en küçük yedi. Ama şunu deseydi elemanları farklı. Elemanları farklı deseydi bu ikisi birbirinin alt kümesi olamazdı.
Olamazdı.
Mecburen ayrık olurdu. Onu söyleyelim.
A kartezyen B ve C kartezyen D'yi vermiş. Kartezyen çarpım kümeleri verilsin. B kartezyen D kümesini bulunuz.
Peki.
B, D.
Öncelikle A kümesini bana söyleyebilir misin Nagihan?
Söylerim. İlk eleman A ve B.
Çok güzel. Ne düşündük?
A kartezyen B olduğuna göre ilk ikililerden ilkleri A kümesinin elemanıdır. İlklerine bakıyorum. A, A, A gitmiş. O zaman A elemanı var. Sonra da B, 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 B gitmiş. Bir de B elemanı var.
Peki. bir, iki, dört, üç onlar ne?
Onlar da B kümesinin elemanları. bir, iki, üç, dört.
Söyler misin bana? Evet. Birinci bileşenler A kümesine, ikinci bileşenler B kümesine ait elemanlardır. A kümesi elemanları A ve B, B kümesi elemanları bir, iki, üç, dört çarp sekiz. Gerçekten de sekiz elemanlı. O zaman C kümesi
beş, altı.
ve altı, D kümesi
C, D, E.
doğru mu?
Hı hı.
Biz S çarpı B D'yi bulalım. Yani S B çarpı S D.
Çarpı S, D.
Çünkü on iki tane sıra ve ikili yazamayız.
dört bu, üç bu, on iki.
on iki olacaktır. Anlaşıldı mı?
Hı hı. A, B, C kümeleri veri, e, kümeleri için A kartezyen B ve B kartezyen C kümelerini koordinat sistemde gösteriniz.
A kümesinin elemanlarını söyler misin bana Nagihan? Ortak özellikle vermiş ama tam sayı var yazabiliriz.
X öyle ki e, tam sayılar kümesi eksi üç ile iki arasında eksi iki, eksi bir, e, ikiyi de alabiliyorum.
Güzel. B kümesinin elemanları.
Eksi sekiz ile başlayacak. Eksi yedi, eksi altı, eksi beş, eksi dört.
Güzel. Hepsini yazdık. Şimdi A kartezyen B'nin kaç elemanı vardır?
bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. beş kere beş, yirmi beş.
yirmi beş tane sıralı ikili yazmak zordur.
Zor.
Öyle değil mi? Ya uzun, hatta bazen yüz tane sıralı ikili çıkıyor. O yüzden biz bu kartezyen çarpımları bazen koordinat sistemi üzerinde de gösterebiliyoruz. Nagihan, bir tane kağıt alayım şöyle alttan. Koordinat sisteminde nasıl gösteriyoruz? O kadar basit ki. İlk önce bir sistem çizeceksiniz. Bu x, pardon bu x, bu y. Doğru mu?
Hı hı.
Şimdi birinci küme x ekseni, ikinci küme y ekseni olmak zorunda. X ekseninin elemanları
Eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki.
sıfır, bir, iki. Bunları dikey olarak şöyle çizin arkadaşlar. Çünkü x değerleri bunlar olan beş tane küme tanımlayacağız şimdi. Şimdi y kümesinin elemanları.
Eksi sekizden eksi dörde kadar.
O zaman şöyle yapalım. İlk önce eksi dört diyelim Nagihan, şurada olsun. Eksi beş, eksi altı, eksi yedi ve son olarak şunu biraz daha uzatmamız lazımmış. Eksi sekiz. Bakın A kümesinin A ve B miydi kümeler? Evet.
Hı hı.
A kümesinin elemanları eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki. B kümesinin elemanları eksi dörtten eksi sekize kadar olanlar. Bu ikisini yatay ve dikey eksenlerde çizdikten sonra bu noktaların kesiştikleri yerler bizim elemanlarımız. Yani şu noktalar. Kesiştikleri yerler buralar değil mi?
Evet.
Dolayısıyla burada kaç tane sıralı ikili göstermiş olacağım ben?
yirmi beş.
Gerçekten de işaretlediğim noktaları sayın. Tam olarak yirmi beş tane. Peki bu noktaların herhangi bir tanesini söyler misin bana Nagihan?
Bunu söyleyeyim.
Şu nokta.
X'i eksi bir, eksi altı.
X'i eksi bir, y'si eksi altı. Gerçekten de bu kümede eksi bir, bu kümede eksi altı olduğu için sıralı ikililerde bunu söyleyecektik biz. Eksi bir, eksi altı ama tek tek yazmaktansa bu şekilde ne yapmış olduk?
Gösterdik.
Göstermiş olduk. Bir tane de ben seçiyorum. X'i iki, y'si eksi yedi. X'i iki, y'si eksi yedi. O zaman tam olarak ne yapıldı? Tamamlandı. Burada bir sıkıntı var mı?
Yok.
Gördüğünüz gibi yirmi beş tane noktayı gösterdim ama daha büyük bir problemimiz var bizim. O da nedir biliyor musunuz? Reel aralıklar. Tam sayıları ben elbette ki koordinat düzleminde gösterebilirim. Burada bir sıkıntı yok. Ama reel aralıkları gösterirken sorun yaşarım.
Çizgi şeklinde, nokta değil de.
Çizgi şekli artı reel aralıkları sıralı ikili şeklinde yazmamızın imkanı yok. Çünkü eksi iki ile üç aralığında sonsuz tane sayı var. Buna dikkat edin lütfen.
Hı hı.
Şimdi bunu o yüzden az önce kullanmadım bu tarafı. Ee, eksi sekiz şöyle yapalım.
Nagihan. İlk önce B çarpı C. B kümesi X değerleri, C kümesi Y değerleri oluyor. Öyle değil mi?
Hı hı.
İlk önce ben reel aralığı işaretlemeye uygun görüyorum. Y kümesini işaretleyeceğim. Eksi ikiden üçe kadar. Ama bakın eksi ikiden üçe kadar sonsuz tane değer var. Böyle çizgi mi çizeceğim? Hayır. Ne yapacağım? Eksi ikiye düz çizgi bu noktanın dahil olduğunu, üçe de kesikli çizgi bu noktanın dahil olmadığını göstererek şu aralıktaki tüm reel sayılar için geçerli. Ama hadi diğer kümeye de bakalım diyeceğim. Diğer kümemizin elemanları ne?
Eksi sekizden eksi dörde.
Eksi sekiz. O zaman şöyle mi yapsak? Biraz daha uzatsak sağ tarafa. Tabii ben onlara bakmadığım için. Eksi sekiz. Bu tam sayı, bunu mecburen böyle yapacağım. Eksi yedi. Eksi altı. Eksi beş. Merak etmeyin, mantığını bir daha anlatacağım size. Eksi dört. Şimdi aslında şu dere arası tamamen benim istediğim bölgeydi. Ama bu dere arasında aynı zamanda bu tam sayı var. İşte bu tam sayıları da istiyorsam mecburen çözüm kümem şu köprüler olacak arkadaşlar. Şuralar. Şurası. Çünkü bu dere arasında sadece eksi sekizi kullanabilirim. Bu dere arasında sadece eksi yediyi, eksi altıyı, eksi beşi ve eksi dördü.
Hı hı.
Anlaştık mı? Bu birinci aşama. İkinci aşama, iki düz çizginin kesiştiği yer içi kapalı yuvarlaklardan, diğer tüm yerler ise içi boş aralıklardan oluşur.
üç dahil olmadığı için.
Yani burası neden kapalı? Hem eksi dört dahil hem eksi iki dahil. Burası neden boş? Eksi dört dahil ama üç dahil değil.
üç.
Sıralama konusundan az çok biliyorsunuz bunu. Peki bitti mi? Bitmedi. Ne demek istedim ben? Eğer ikisi de tam sayıysa ya da doğal sayıysa fark etmez. Çözüm kümesi noktalardan oluşur. Biri tam sayı, biri reel sayıysa çözüm kümesi köprülerden oluşur. Dikkat edin. Aynen şurada olduğu gibi. Mesela burasının çözüm kümesinde neden var Nagihan? X'i kaç?
Eksi dört.
Y'si kaç?
Ama şu aralığın içinde biliyorum.
Bilmiyorum y'si kaç ama diyelim ki bir nokta on üç y'si.
Hı hı.
bir nokta on üç bu aralıkta var mı? Var. Ben bunu teker teker gösterebilir miydim? O yüzden bir yöntem kullandım. Burası x'i eksi dört, y'si iki nokta yedi.
Hı hı.
X'i eksi dört, y'si iki nokta dokuz. X'i eksi dört, y'si iki nokta doksan yedi gibi devam ediyor.
Peki ikisi de aralık verilseydi o zaman
Onu birazdan yapacağım. İkisi de aralık verildiğinde ama şu köprü muhabbetini anladık değil mi? Yani olay burada geçiyor.
evet evet.
Hadi ikisi de aralık verilseydi.
Şöyle yapalım. Mesela A kümesi ne olsun Nagihan? Eksi dörde iki.
Eksi. Tamam.
Köşeli. <laughs> Sesli düşün. B'yi sen söyle. Hep bana soruyor, cevap verdirmiyor.
Eksi altı ile eksi iki.
Hangisi dahil olsun?
Eksi iki.
Mecburen zaten artık o dahil olacak. Peki. İkisi de A kartezyen B'yi mi bulayım, B kartezyen A'yı mı?
A kartezyen B. O kadar, evet.
Çünkü bu da önemli. Birinci olan X, ikinci olan Y'de işaretlenecek. Hemen. Şu Y, şu X mi Nagihan?
Evet.
İlk önce A kümesini yapalım.
X üzerinden.
Yani X değerleri. Eksi dörde.
Evet. iki dahil.
Niye eksi dördü burada yaptım ki? Neyse boşver aman. Çok uzak yaptım ya. Ha iki dahil mi? Özür diliyorum.
Hı hı.
iki dahilse düz çizgi. Bu bir. Şu dere kabulüm. Şimdi köprüleri belirleyecek miyim?
A kümesi.
Hayır. Çünkü köprü yok gene. Gene bir dere var. Dereleri kesiştireceğiz. Oy dereler dereler. Y'si eksi altı eksi iki.
Eksi altı, eksi iki. Eksi iki dahil.
Gene bu dere. Şurası mı?
Hı hı.
İki derenin kesiştiği yer olduğu gibi benim çözüm kümemdir. Yani bu aralığın tamamı. İki düz çizginin kesiştiği yer köşeli, diğerleri oval olacak. Bu sefer köprü değil, olduğu gibi şu alan bizim için nedir? Geçiş noktasıdır. Bu alanın tamamını kabul ediyoruz. Yani ikisi de reel sayı olursa sonsuz elemanı barındıran bir taralı alan ortaya çıkar.
Alan.
Çünkü herhangi bir noktayı seçtiğinizde atıyorum bir nokta yediye eksi üç nokta beş bu aralıkta olması lazım. Ne bir nokta yediyi ne de eksi üç nokta beşi ben tam sayı aralığı olarak yazmıyorum. Taralı alan olarak gösteriyorum. Tam yeter artık.
<laughs> Kal şey, kağıt kesti.
Anam. Önemli değil. dokuz tane daha var. X asal rakamlardan oluşuyormuş A kümesinin elemanları. Nedir bunlar?
iki, üç, beş, yedi.
Bitti. Burada da mutlak değer x ikiden küçük ama tam sayı, mutlak değeri ikiden küçük veya eşit olanlar sıfır, bir, iki bunlardır. Diyor ki B çarpı A kümesinin tüm noktalarını içeren en küçük dikdörtgenin alanı. Çizeyim, anlayın. İlk önce B çarpı A dediği için birinci küme B. Eksi iki, eksi bir, sıfır, bir ve iki.
X üzerinde B'yi göstereceğiz. sıfır, bir.
B kümesinin elemanları iki. Biraz küçük çizeceğim mecburen. üç, beş ve yedi mi?
Hı hı.
Şimdi tüm şu noktalar çözüm kümesine dahil midir Nagihan?
Evet.
İkisi de tam sayı olduğu için noktalardan oluşuyor. Hemen çizmeliyim. İçleri dolu olur bu arada bunların, adettendir.
dört kere beş yirmi nokta oluştu.
beş, yirmi.
yirmi nokta doğru. Diyor ki bunları kapsayan en küçük dikdörtgenin alanı, en küçük dikdörtgen Nagihan, şu dördünü birleştirdiğinde köşeleri oluşan dikdörtgendir. Bu dikdörtgen tüm bu noktaları ne yapar?
Kapsar.
Kapsar. Burası kaç birim?
dört,
beş birim.
altı, eksi iki, iki aralığı.
dört birim. dört birim. Burası da iki ile yedi aralığıydı. ikiden yediye kadar beş, beş birim. beş kere dört yirmi olacaktır sonuç.
yirmi.
Bu arada direkt şuradan da yapabilirdiniz. yediden ikiye kadar beş.
beş, dört,
Eksi ikiden ikiye kadar dört. Cevap kaç olacak?
yirmi.
yirmi. Peki tüm bu noktaları kapsayan en küçük dairenin çapı. Bu dört noktada tüm bu noktaları kapsayan en küçük daire.
Bu noktalardan geçen bir çember
Evet, çok doğru. Tam şu noktalardan geçen bir çember çizersiniz. Ve çapı diyor ya, köşegen, yani oluşan dikdörtgenin köşegeni aslında bu dairenin nedir? Nesidir? Çapıdır.
çapıdır.
Burası doksan derece. Bu fen liselerinde falan sorabilir öğretmenleriniz.
dört, beş.
O yüzden özellikle soruyorum. Çapı gören çevre açı doksan dereceydi. Az çok bilirsiniz. Burası doksan derece ise burası çap. dördün karesi beşin karesinden kök kırk bir olacaktır o da.
Pisagor. Kök kırk bir. A ve B kümeleri verilsin. A çarpı B kümesinin tüm noktalarını içeren en küçük çaplı çemberin alanı kaç birim karedir?
Şimdi eksi altıdan altıya kadar artık az önceki gibi çizmeme gerek yok. Eksi altıdan altıya kadar burası on iki birim olacak.
on iki.
Eksi sekizden sekize kadar on altı birim. En küçük daire şu mu olacaktır?
Evet.
on iki, on altı burası yirmi mi olacak?
üç, dört, beşin katı.
O zaman yarıçapı yani R on. Dairenin alanı pi çarpı r karedir. Bunu yazılıda sorarsa öğretmeniniz verebilir.
yüz.
Pi çarpı onun karesinden cevap yüz pi çıkacaktır.
Aa, burada bitiriyoruz.
Burada bitiriyoruz Nagihan.
O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bu arada hemen söyleyelim. Kümeler artık tamamıyla bitti. Soru çözümleri gelecek arkadaşlarımıza.